Sevgili seyirciler, sezon başında Çaykur Rizespor'a geldiğinde kafalarda çok soru işaretleri vardı. Müthiş maçlar oynadı. Çaykur Rizespor'un en iyilerinden bir tanesiydi. Ama bir tek şanssız yaşadığı maç Samsun maçıydı. Onu bağlayacağız şimdi telefonla. Türkçe bilmiyor ama biz anlaşacağız. Ben onun dilinden, o benim dilimden anlamıyor ama görüşlerimiz ve düşüncemiz aynı olduğu için bakın nasıl anlaşacağız. Kaleci David Loria telefonumuzun diğer ucunda. David, iyi akşamlar David.
İyi akşamlar.
İyisin.
İyiyim, iyiyim.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür. Kaçkar TV canlı yayın. Kaçkar TV.
Hı hı.
Rize Spor iki maç.
Şampiyon.
Rize Spor iki maç 6 puan.
Aha.
Bolu Spor, Kartal Spor 6 puan. Sen Samsun maçı kötü ama sonra süper.
Takım süper. Yok ben süper. Takım süper.
Sen takım süper.
<laughs> Takım bak doğruyu söyledi.
Ama sen de süper.
Teşekkür ederim.
David her zaman süper.
David, Samsun maçında o kötü, onu unuttuk, unutuldu o. Seni Rizeli çok seviyor. Rizeli taraftarlar çok, çok seviyorlar.
Ben Rize taraftar çok seviyorum.
Sen de çok seviyorsun. Çok sevildiğini biliyorsun.
Biliyor.
Pardon?
Teknik direktör Mustafa Denizli süper.
Profesör.
Profesör.
Profesör diyor. Profesör.
Profesör.
He.
Yani futbol profesörü değil mi?
<laughs> Futbol profesör.
Peki David, 1, 2, 1, 2, 3 şampiyon aday çok. Rize Spor şampiyon olacak mı?
Rize Spor şampiyon.
One two. David, one two.
Alo.
1 2.
1, 2.
Bir.
1 one.
1, 1. Simakov. Arkadaş, milli takım, milli takım.
Hadi.
Simakov da iyi.
Hı hı.
İyi anlaşıyor musunuz? Kazak dilce.
Çenç, arkadaş arasında iyi anlaşıyor musun?
Alo.
Simakov her geçen maç çok daha iyi.
Hı hı.
Taraftara neler söylemek istersin? Şampiyon Rizespor olacak İnşallah.
İnşallah, inşallah.
Bu hafta Denizli'ye gidiyoruz. Denizli deplasman.
Hı hı.
Sonra Konya ile içeride.
Kaç puan?
Alo.
Kaç puan? Hedef kaç puan? Puan. Denizli ve Konya. Galibiyet
Bilmiyorum ama çok önemli, her maç 3 puan.
<laughs> Bravo.
her maç 3 puan.
Bravo Ali. <laughs> Alaaddin daha iyi konuşuyorsun
David
Biz
David.
istiyoruz şampiyon, çok önemli, her maç 3 puan.
her maç 3 puan.
David iyi akşamlar David.
Ben de çok zor to, for me it's very difficult to speak Turkish.
David Kazakistan'da şampiyon oldun mu? Şampiyon oldunuz mu oynadığın takımlarda?
Ben anlamadım.
David.
Darlama, darlama.
İyi akşamlar David.
David Kazakistan şampiyon var mı şampiyon Kazakistan'da? David şampiyon.
Üç tane.
Onu sordum işte 3 defa. Anlaşıyoruz abi. Teşekkür, thank you.
Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Rizeli seni çok seviyor.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı akşamlar. Thank you very much.
Bye bye.
Şu bir gerçek ki Alaaddin Bey, David sen daha iyi Türkçeyi konuşuyor.
Thank you. Bye.
David.
<laughs> Tabii, tabii. Onu söyleyecektim kendisine.
Yalnız senin anlaşma stilin de çok güzel abi ya.
Abi ben
<laughs> Şimdi uyanık ne yaptı biliyor musun? David 3 puan, tamam 3 puan. Güzel, güzel. Ya Alaaddin dedi duracaksın.
Ama bak şimdi hem Türkçe konuşuyor hem İngilizce konuşuyor, aradan orta yolu bulup anlaşıyor ya.
Şimdi Alaaddin 10 çalışmaya şöyle yaptı. Atıyorum Selman iyi, iyi değil mi? İyi, iyi, iyi.
Ama bayağı biliyor.
3 puan değil mi? Evet 3 puan. Yani Alaaddin kurnaz biri.
Mesela geçen akşam
Türkçe bilmeyen biri, ama hayır ben Türkçeyi şimdi çatpat anlıyor tabii.
Anlıyor, biliyor. Gerçekten biliyor.
Yani derdini anlatabilecek kadar. Yani gidip
Kesinlikle sana daha iyi.
ben sana bir şey söyleyeyim mi abi? Sen Hossan'ı bağla bak nasıl Türkçe konuşuyor.
benden daha iyi.
Kesinlikle bundan daha iyi.
Hasan'a mı?
Bak Hossan'ı bağla bak nasıl Türkçe. Ben bir gün buldum, ben resim istedi işte.
Biliyor.
Abi başladı benimle konuşmaya. Ya bırak konuş, benden iyi konuşuyor.
Biliyor, Jallo biliyor. Aslan Aslan biliyor. Gerçekten çoğu biliyor ya.
Jalo biliyor değil mi?
Tabii. David zaten kurs görüyor yani. David iyi biliyor yani.
İnşallah.
Yani.
Jalo da biliyor mu?
Tabii.
Jalo konuşuyor zaten de Hossan da çok iyi.
Tabii. Tabii. Hasan da iyi.
Tamam mı? Bağlayabiliyor musun?
Hatta mı? Sevgili seyirciler, Rizespor'a sezon başına geldiğinde hakikaten acaba nasıl bir futbolcu? Çünkü Bikoko gitmişti. Bikoko gittikten sonra yerine giren oyuncu Bikoko'nun yerini doldurabilecek miydi? Hep soru işaretleri vardı kafamızda. Çünkü Bikoko Çaykur Rizespor'da gerçi problem oldu olmasına ama attığı goller hala hafızalarımızda. Bikoko'nun yerine bir futbolcu getirildi Nijerya'dan ve Nijerya'dan genç bir arkadaş Uche Kalu. Daha sonrasında hakikaten Uche Kalu'nun çok iyi bir futbolcu olduğu ortaya çıktı. Çaykur Rizespor'a çok şeyler verdi. Ama bir sakatlık ki o sakatlık Şanlıurfa maçında yaşandı. Ondan önce de yine Jallov'un sakatlığı vardı. Jallo ve Uche sakatlanınca Çaykur Rizespor'un kolu kanadı kırılmıştı. Şimdi tabii Türkçeyi çok iyi bilmiyorlar ama birkaç soru sorup anlaşacağız öyle zannedersem. David Lora ile anlaştığımız gibi. Hatta mı arkadaşlar? Uche Kalu hatta. Uche iyi akşamlar.
Me.
Uche Kaçkar TV yes.
Hello.
Alo Kaçkar TV, Kaçkar TV.
Uche bilmiyor abi. Uche bilmiyor oraya kadar.
Sakatlık problem, sakatlık problem.
Psychiatric problem?
Yok, no.
No problem, no problem.
No problem.
I don't speak Turkish.
How do disability? No problem.
No problem.
Peki, end of the season back Rize do.
Yeah, Rizespor. Yes, I come back.
Yes, sezon sonu tekrar Rize'desin.
Yeah.
Yes diyor, evet.
Yes.
Yes.
Yeah.
Uche, İstanbul.
Yeah, Uche in Istanbul now. Uche Istanbul.
İstanbul.
Yeah.
Doctors disability how long do they say? Sakatlığı ne kadar sürer diye soruyorum. Sakatlık ne kadar? Sezon sonu 1, 2, 3 ay.
Okay, bye.
Bye.
Ne dedi?
Bye, bye dedi abi.
Hayır, kapattı.
Ay dedim.
Şimdi kapadı Uche Lori'ye kadar ben dün konuştum kendisi statta.
Uche pek fazla bilmiyor.
Uche kesinlikle bilmiyor. Yani bayağı bir Türkçe'de şey.
Ama sakatlığın diyor, no problem diyor. Değil mi?
Yok, dün konuştum, sakatlığı geçmiş durumda yani. Bayağı toparlanmış ama tabii hazırlanacak, kuvvetlenmesi, güçlenmesi lazım yani.
Geçmiş durumda, iyi durumda kendisi. Evet.
Ama Rizespor'un da yani şu 4-5 haftayı da forvetsiz geçiremezdi.
Çok fazla.
Mecbur olarak böyle bir durum yapıldı.
Evet.